Merhaba arkadaşlar. P sıfır sıfır on hatası e, buradan başlar. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz tane selenoid valfi. E, T F S I'lar olduğu için T F S I'larda sekiz tane var. T S I'lerde bir tane oluyor. Genellikle şu taraflarda falan oluyor dikine. E, bu kam mili zamanlayıcı diye geçiyor. Yağ bakımı yapıldıktan sonra e, değişmesi önerilmiyor. Sadece temizlenmesi öneriliyor. Genelde uzun süre aracı yüksek yüksek devirlerde vesaire kullandığınızda ve yağ bakımı geçtiğinde orada kurum, pislik, pis yağ birikiyor ve hatayı veriyor. Biz şimdi bunu temizleyeceğiz. Sırayla adımları göstereceğim. Audi iki sıfır T F S I V V T selenoid valfleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Birinci konum art hatayı gösteriyor. Şimdi bunun temizliğini yaptık. E, fakat arıza gene çıktı. Şimdi pistonun çalışıp çalışmadığını aküyle kontrol edeceğiz. Başka bir akü yardımıyla. Ona göre bir yol izleyeceğiz. Pistonlarımız bunlar. Şimdi bunların elektriksel olarak arızalı mı değil mi onlara bakacağız. Atıyor mu?
Atıyor.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Biz bu hatayı almamızın sebebi e, buradaki soketin gevşemesiydi. Biz bunu tutturduk ve e, hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdık. E, zamanla bu parça komple değişiyor. E, takribi iki bin yirmi beş yılı için beş ila on bin T L arası bir fiyatı var. Bunu da zamanla değiştirirseniz bu sorun düzelecektir. Tesisat buradan başlıyor çünkü. Direkt hatayı bu verdiği için bu birinci devre diyor. Yani ilk olduğu için. Ama bunlar zaten çok kolay bozulabilen parçalar değil. Selenoid valfleri. Sağlıcakla.